Şimdi kahvaltıya geldik. Sesim kısıldı biraz bu arada. Kahvaltı yapacağız.
Birader bunun içi boş.
Yarım saat sonra otelden çıkış yapacağız arkadaşlar. Bodrum merkeze gideceğiz. Tekne turumuz var. Oradan birkaç adaya vuracağız. Koylara uğrayacağız. Orada görüşürüz.
Wow.
Abdül. Video çekiyor.
Biraz Belediyeyle mahvettiniz belediye.
Video çekiyor. Abdül sen kanala yüklememişsin bu otelde.
Gecede yolu kapatmışlar. Belediye 8.45'te kim ne yapıyor istemişti? Evet arkadaşlar, nihayet tekneye gelebildik. Yolda çok trafik vardı. Adım adım 2 saate geldik. Yani normalde yarım saatlik yolu 2 saatte geldik. Bisiklet turu varmış. O yüzden yollar kilitli. Anca gelebildik. Biraz geç başlıyoruz tura. Ve sadece bir tane adaya gidebileceğiz. Orak Adası'na. TÜRKİYE'NİN MALDİVLERİ, öyle söyleyeyim. Gerçekten tertemiz suyu var. Gidince zaten göstereceğim bol bol. O zaman Orak Adası'nda görüşürüz.
Bence hiç gerek yok.
Bak.
Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum bana, ben Bodrum'a özelim. Seninle cehenneme giderim. Hayat güzel, devam ediyor. 5 dakika sonra Orak Adası'ndayız arkadaşlar. Şu an çok rüzgar var.
Kapını başka çarem yok. Al artık koynuna beni karam, günahın boynuna can karam. Anladım sensiz karam, gel artık insafa be karam.
Şu an Orak Adası'na geldik. Denizin rengi bile değişiyor yavaş yavaş.
Dayı nasıl su? Soğuk mu? Sıcak.
Çok sıcak lan.
Yanıyorum şu an, ciddi çok sıcak.
Yalan donuyor. Evet git. Soğuk mu?
Oğlum dibe bak lan. Beni ne yapıyorsun birader? Ana abi yeni aldım ha. Kur'an çarpsın.
Yo gene beni düşürdün.
Videoyu aldım, videoyu.
Hakan şu arkadan geleceğim.
Yer yok ki.
Bunlar ne balığı? Çinekop, levrek. Deniyor bunlara. Mırmır. Şimdi onlar onu yiyor, biz de onları yiyeceğiz. Sarpa.
Evet arkadaşlar, Orak Adası'ndan çıktık. Şu an dönüş yolundayız. Dönüyoruz. Başka. Gidiyoruz Bursa'ya. Direkt buradan gemiyle mi Mudanya'ya bağlanacağız? Bodrum'a sonra Bursa'ya. Mudanya'ya bağlanacağız. Bodrum sonra Bursa otobüsü. Bodrum. Hayır. İlk Bodrum sonra Bursa otobüsü.
Bak bak. Bak bak. Bak. Bak.
Şimdi nasıldı tekne turu, beğendin mi? Tekne turu çok güzeldi ama esiyordu biraz. Tur nasıldı kardeşim?
Çok güzeldi. Denizde geziyoruz. Başka bir şey yok.
Memnun kaldık. Teşekkürler Erkan Bey.
Deniz çok güzeldi, deniz.
Ne fark eder kupalar, olmazsa şampiyonluklar. Yeşile beyazla boyanacak bu şehir sokaklar. Yeşile beyazla boyanacak bu şehir sokaklar. Ömrümüz geçti yollarda. Kaç gece sabah ettik uğruna. Ömrümüz geçti yollarda. Şimdi 50 yıldır bitmeyen bu kavga sürecek ömür boyunca. 50 yıldır bitmeyen bu kavga sürecek ömür boyunca.
Zamanında yediğin hurmalar, şimdi yavrum tırmalar.
Oyna! Hadi! Şimdi ne
oldu sana? Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da, vur vur rakı bir aşağı bak. Dar geldi sana Ankara, Şaziye'de kaçmış Osman'a. Çek çek dünyanın kahrını da, vur vur rakı bir
Hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var? Haydi söyle, para bizde.